Merhabalar sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Aydileğin Çiçek Dünyası'na. Bakar mısınız şu küpelimin güzelliğine, maşallah subhanallah. Çıtır çıtır çok güzel çiçek açtı. Küpelim çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle her yeri tomurcuklu, güllü. Ben bunu yumurta kaynattığım suyu veriyorum. iki üç günde bir. Bazen her gün veriyorum yumurta suyunu. Ve toprağın da yumurta kabuklarıyla, toprağın yumurta kabuğu, tarçın, biraz bahçe toprağı, biraz da yanmış hayvan gübresiyle zenginleştirip öyle ektim arkadaşlar. Bakar mısınız şöyle? Bakın. Çok da güzel. Arkadaşlar kanalıma üye olmadıysanız üye olmanızı isterim. Kanalım ücretsizdir. Zil butonuna basarsanız yeni videolardan ve short videolardan haberdar olursunuz. Sevgili takipçilerim. İzmir'den selamlar, saygılar herkese. Yanında da Pepero, verigatalı Pepero. O da büyüdü maşallah subhanallah. Şurada yanında da Melisa çiçeğim var. Daha onu ekemedim. Burada bir tane daha küpe çiçeğim var. O da yeni tomurcukta. O kat katısı arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok da güzel maşallah subhanallah. Şöyle bir bahçemden size bir görüntü alayım istedim. Burada karanfillerim. Şöyle. Biraz da salon bitkilerimden bahsedeyim. Salon çiçeklerimden. Bu da Monstera çiçeğim. O da bayağı büyüdü yani. Bir metreye geçti yani. Neredeyse seksen santim falan var yani büyüklüğü. Yaprağın bakar mısınız büyüklüğüne? Ne kadar büyük. Monstera çiçeği evin bereket çiçeği olaraktan da biliniyor arkadaşlar. Sevgili takipçilerim. Onun da toprağında vermikülit ve vermikülit, yanmış hayvan gübresi, bahçe toprağından karışık. O da saksısı dar gelmeye başladı. Hava kökleri dışarıya çıkmaya başladı. Bayağı da büyüdü hava kökleri. Geçenlerde biraz bir kestim. Saksısını değiştireceğim. Değiştirirken tekrardan sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Şöyle bayağı büyük yani. Köşeyi dolduruyor. Burada da Paşa kılıcı çiçeğim var. Onu minik bir şekilde ekmiştim. O da büyümeye başladı. Şurada da zamiye çiçeğim var. Küçük. Daha yapraktan büyüttüğüm. Yanında da difenbahya. Şu küçük olan da difenbahya. O da büyümeye başladı. Şunlar da sarmaşıklarım. Sarmaşık çiçeği. Onları da çubuk ekeceğim. Onu da bağlayamadım daha. Bu da barış çiçeğim. O da çiçek açtı. Çok güzel. Barış çiçeğini arkadaşlar böyle gündüzleri sıcak havalarda üzerine fıs fıs yaparsanız çok mutlu oluyor ve seviniyor yani. Su, ara sıra sıcak havalarda her gün veya gün aşırı ben duşun altını koyup fısfiye tutuyorum. Öbür türlü de gene fıs fıs yapıyorum yani. Deterjan kutularına atmayıp onlar da fıs fıs yapıyor. Yani barış çiçeği sıcağı pek sevmiyor arkadaşlar. Yani serinlik seviyor. Bunlar da böyle. Burada da orkide çiçeğim var. Beyaz açıyordu ama bu yıl açmadı. Nedense bilmiyorum. Onun da saksısını bir ara gene toprağını değiştireceğim. Şöyle bir bakayım ne var ne yok içinde. Şöyle o da büyüdü. O da dört yıllık. Burada hava kökleri başlamaya başladı. Bu da keiki verdi. Bunlar da keikiler. Büyüsün, başka bir saksıya ekeceğim onları da. Yaparken de sizlerle de paylaşırım sevgili takipçilerim. Keikileri de burada. Burada da kızımın aldığı bana anneler günü hediyesi Starliçe, turna gagası diye de geçiyor. Starliçe'nin de arkadaşlar Starliçe'nin çiçeğinin büyülü bir et, hikayesi var. dokuzuncu evlilik yıl dönümlerinde bayanlar yani hanımlar eşlerine yani beyefendilere hediye olaraktan turna çiçeği ve starliçe olaraktan bildiğimiz bu çiçeği hediye ederlerse evlilikleri daha uzun yıl ve daha mutlu olaraktan geçiniliyor. Söylentisi var yani. Onda kızımın hediyesiydi. Anneler günü'nde hediye almıştı bana. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. E, tülünü de sökmedim. Buraya köşeye çiçekliği onu öyle yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi de balkona geldim. Ön balkonumuza sevgili takipçilerim. Bu, bu saksıyı da dün ektim. Profiterolüm olmadığı için yani kendi kendime çekemediğim için çeker, dikerken sizi artık gösteremedim fazla. Burada da kadife çiçekleri var. Bunları festivalden almıştım geçen gün. Şurada da var. Üç tane kadife çiçeği. Buraya da bir tane fesleğen koydum. Burada da bir tane kuş dili, aslan ağzı dediğimiz. Diplerinde kedi tırnağı koydum buraya. Böyle. Şöyle dolu dolu bir saksı olsun istedim şöyle. Askılı saksı.
Biraz da size şöyle bir etrafı göstereyim sevgili takipçilerim. Burası da bizim oturduğumuz yerin böyle karşısı park. Yanında da yine böyle okul var. Burada da Migros'umuz var. Bu da bizim sitenin bahçesi. Bahçeden de bir çekecektim. Güller açmıştı ama bir türlü fırsatım olamadı yani. Burada da benim mutfak balkonumda olan çiçeklerim karşıda. Arkadaşlar burada da iki üç hafta önce çelikten ektiğim nanelerim bayağı dolu dolu saksı oldu. Bakar mısınız? Nanelerin bolluğuna ve çok da güzel oldular ve yerini de sevdi. Bunları kesmeden önce sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bakın çok da güzel oldular yani güneşe karşı. Şöyle size bir görüntü alayım. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kanalım ücretsizdir. Zil butonunu basarsanız yeni videolardan ve short videolardan haberdar olursunuz sevgili takipçilerim. Aydileğin Çiçek Dünyası. Burada da daha önceden ektiğim kaktüslerim var. Öbürleri de bakamadım düğün sırasında. Buraya da ektim kedi tırnakları. Burada şeflera var bir tane. Şurada ayımıyum var. Bu da arkadaşlar katron yağı, sarı katron. Oraya da onu koydum öyle. Yaralara, ağrılara iyi gelsin diye. Daha olmadı. İçine zeytinyağı koydum. Güneşte bekletiyorum. Katron yağı olacak. Sarı katron. Üzerine zeytinyağı koyup güneşte bekletiyorum yani. Otların şeysi onlara çıksın diye, kuvveti çıksın diye ağrıları ve yaraları çok iyi gelen bir yağ olacak. Bitkisel bir yağ. Ev yapımı. Sarı katron yağı. Tekrardan nanelerimize gelelim. Şöyle size bir son kez daha göstereyim istedim. Siz de evinizde kendiniz yapabilirsiniz. Küçük bir yere yediğiniz, pazardan aldığınız veya marketten aldığınız nanelerin saplarından öyle hemen ister suda bekletin, isterse bekletmedin, toprağa koyun. Bol bol sulayın yani. Hemen de oluyor yani. Sevgili takipçilerim. Şöyle bir manzara da size bir şey yapalım. Karşımızda gene park, otobüs geliyor. İnsanlar işten geliyor, gidenler. Şöyle bir bakalım karşılara da.
Çam ağaçları, çitlenmek ağacı şurada kadar. Manzaramız böyle arkadaşlar. Burada da kadife çiçeklerim. Tekrardan paylaşayım istedim. Çok da güzel oluyor. Fesleğen, sarı kadife çiçeği. Bunlar da kırmızı olanlardan ikisi. Ortasına da kadife çiçeği. Tekrardan olduğu zaman sizlerle paylaşırım. Daha yeni ektiğim için arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Çiçekle kalın. Hoşça kalın. Benim güzel takipçilerim. İyi akşamlar.